Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası tarafından altıncı Uluslararası Tekstil Zirvesi düzenlendi. Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nda akşam yemeğiyle birlikte düzenlenen zirvenin açılış konuşmasını Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Şahin Balcıoğlu yaptı.
Dört yılı aşkın bir süredir bize sahadan doğru bilgileri günü gününe aktaran, çözüm arayışında kendi sektörlerine öncülük eden ve bu çözümü çözüm için yola çıkmamıza bir de destek olan siz meclis üyesi ve meslek komitesi başkanı arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyoruz. Sizlerden gelen çoğu bu pandemi döneminde Zoom'la başladığımız toplantıda bu dönemde yaklaşık yüz yedi yüz sekiz tane problemi bize aktardınız. Her sektörün aynı problemleri olduğu için az gibi görünebilir. Ve biz bu problemleri gerek Odalar Birliği'ne, gerek milletvekillerimize, gerek bakanlığımıza bildirdiğimizde bizi hiç yalnız bırakmayan milletvekillerimize teşekkür etmek istiyoruz. Ve teşekkürün bir başkasını da bu problemlerin yüzde yetmiş sekizi sizin istediğiniz şekilde çözülmüş halde size sunuldu. Ben sizler adına her konuda ama her konuda bize o da soru sormadan siz yap diyorsanız doğrudur, ben de varım diyen Sayın Belediye Başkanımıza da huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Tekstil mühendisliği alanında çalışmalar yapan ve programın onur konuğu olan Profesör Doktor Bülent Özüpek ise tekstil alanının özellikle Kahramanmaraş'ta yapılan başarılarla gurur duyulan önemli bir sektör olduğunu aktararak şöyle konuştu.
iki bin elli üç yılında dünyada nötr karbon durumuna ulaşmak zorundayız. Ortaya çıkan durum şudur. Ben kısa bir vizyon çizmek açısından bunu söylüyorum. Karbondioksit salınımı sıfır olması lazım. Yani nötr hale gelmesi lazım. Bu bir, bugün sahip olduğumuz tüm kalite değerlerinin yanında ayrı bir değer olarak da speklere, taleplere eklenecektir. Dolayısıyla on yedi tane hedefi ortaya koymuş olan bu, e, sürdürülebilirlikle ilgili çalışmalarda <clears throat> buna çok dikkat etmemiz gerekiyor ve sanayimizin bu noktada yeniden evrilmesi gerekmekte.
Konuşmaların ardından yönetim kurulu, meslek komitesi üyelerine plaket takdimleri, misafirlere de hediyeleri takdim edildi.